Evet gençler merhabalar. Bugünkü sınavlarınızın çözümleriyle karşınızdayız. Hemen başlayalım birinci sorumuzla. Şimdi Birinci Dünya Savaşı ile ilgili bir harita verilmiş burada. Renkleri görüyorsunuz. İtilaf devletleri, ittifak devletleri, tarafsızlar. Üçlü ittifaktan üçlü itilafa katılanlar, tarafsızken üçlü itilafa katılanlar ve ekstradan da tarafsızken üçlü ittifaka katılanlar diyor. Yani burada hem taraf değiştirenlerden bahsetmiş, hem ittifak itilaf devletlerinin genelinden bahsetmiş hem de tarafsızlardan bahsetmiş. Bakalım. A'da diyor ki Osmanlı Devleti Almanya, İtalya ve Avusturya Macaristan İmparatorluğu'yla ittifak oluşturmuştur diyor. Bakalım ittifak devletlerine, bu Osmanlı'nın çizildiği renk. Osmanlı, Bulgaristan, Avusturya Macaristan, Almanya ile ittifak oluşturmuştur. Doğru. İspanya, Danimarka, Hollanda, Norveç, İsveç ve İsviçre tarafsız kalmayı tercih etmiştir. Bakalım. İspanya, Danimarka, hemen bakıyoruz. İspanya, Danimarka nerede? Bu tarafta olacak. Evet. Hollanda bu tarafta olacak. Norveç, İsveç, ardından ve İsviçre Orta Avrupa'da tarafsız kalmayı tercih etmiştir. Doğru. Savaş öncesinde İngiltere, Fransa, İtalya, Rusya itilaf devletlerini oluşturmuşlardır. Hayır. Savaş öncesinde İtalya ne taraftaydı? Biz biliyoruz zaten bunu. İttifak grubundaydı. Bu yüzden birinci sorumuzun cevabı C şıkkı olacak. Evet, ikiye gelelim. Şimdi burada Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'ndaki cephelerle ilgili haritası var. Haritaya göre Osmanlı Devleti için yargılanan hangilerine ulaşılabilir diyor. Bir yakınlaştıralım. Balkanlarda müttefiklerine yardım amaçlı. Bakalım müttefiklere yardım amaçlı. Nerede? Balkanlarda. Evet, ulaştım. Çoğunlukla savunma gerçekleşmiştir. Savunma cephelerine bakıyorum. 1, 2, 3, 4. Evet, çoğunlukla savunma gerçekleşmiş. Savaştığı cephelerde galip gelmiştir. Hayır, ben burada bunu bilmiyorum. Ulaşamam. Kafkas ve Kanal saldırı cephesidir. Bakalım taarruz saldırı cephelerine neresi onlarda? Kafkas ve Kanal bizim meşhur kodlamamız vardı. Hatırlarsınız zaten. Evet, cevabımız ne olacak bizim? 1, 2 ve 4. Evet, şimdi üçüncü soruya gelelim. Mondros Ateşkes Anlaşması'nı imzalayan Osmanlı hükümeti İtilaf Devletleri'nin isteklerini yerine getirmekle Osmanlı saltanat ve hilafetinin devamını sağlanacağını düşünüyordu. Bu amaçla Anadolu'ya nasihat heyetleri göndererek işgallere karşı çıkılmamasını istedi İstanbul hükümeti maalesef. Türk halkının bir kısmı kurtuluş için direnmeyi tercih etti. Kuvayi Milliye Birlikleri oluşturdu. Bir kısmı ise Amerika ya da İngiltere himayesine girmeyi uygun buluyordu. Mustafa Kemal ise milli hakimiyete dayanan kayıtsız, şartsız, bağımsız yeni bir Türk devleti kurmayı amaçlamıştır.
İstanbul'da bulunduğu dönemde memleketi ve milletin içine düştüğü durumdan kurtarmak için padişah, devlet adamları ve arkadaşlarıyla görüşmeler yaptı. Türk milleti aleyhine yapılan olumsuz propagandaları önlemek için yerli ve yabancı gazetelere röportaj yaparak milletimizin haklarını dünyaya duyurmaya çalıştı. Görüşlerini duyurabilmek için Fethi Bey ile birlikte Minber adında bir gazete çıkardı. Mustafa Kemal bu çalışmaların sonunda İstanbul'da kalmanın devlet ve milleti kurtarmak için yeterli olmayacağını görerek Anadolu'ya geçmeye karar verdi. Hangilerine ulaşılabilir diyor. Osmanlı hükümeti direnmeyen teslimiyetçi bir tutum. Evet, nasihat heyetleri göndermiş. Osmanlı hükümeti halkın direnmesini engelleyecek çalışmalar yapmışlar. Nedir o çalışmalar işte? Nasihat heyetleri en temelde bu çalışmalardan bir tanesidir. Padişah ve devlet adamları ve görüşmeler yapması, bunlar sıkıntılı işler Osmanlı Devleti adına. Mustafa Kemal kararlı mücadeleci ve bağımsızlık yanlısı bir tutum sergilemiştir. Evet, halkı canlandırmaya çalışıyor. Mustafa Kemal ve Kuvayi Milliye birliklerini oluşturan halk Mondros'u kabullenmemiştir. Aynen öyle. Mustafa Kemal ve halk bu işgallere tepki gösteren taraftır. Ama İstanbul hükümeti de ne yapmıştır? Bu işgallere maalesef direnmemiştir. Cevabımız hepsi olacak. Burada cemiyetler var. Görüyorsunuz cemiyetleri dört bir yanda. Şimdi bakalım, bu da doğrudan bir bilgi sorusu bize. Haritada ve bilgilere göre aşağıdaki hangisinin azınlıklar tarafından kurulduğu söylenemez diyor. Haritaya ve bilgiye göre dediği için biz buradaki bilgilerin hepsini de alacağız zaten. Şimdi hangisi burada azınlıklar tarafından kurulmadı? Teal İslam Cemiyeti Türklerin kurduğu zararlı cemiyetlerden biriydi. Hınçak Taşnak Ermenilerin, Pontus Rum Cemiyeti Rumların, Mavri Mira'da Rumların kurduğu zararlı cemiyetlerden bir tanesiydi. Hatırlayalım, azınlıkların kurduğu, cevabımız D olacak. Evet, hemen eşleştirmeli bir soru geldi. Bilgiye göre Amasya Genelgesi hangisine ulaşılamaz? Vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikededir. İstanbul hükümeti padişah üzerine düşen görevi yerine getirememektedir. Bu durum milletimizi yok olmuş gibi göstermektedir. Milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. 10 Temmuz'da Erzurum'da kongre toplanacaktır. Ordular kesinlikle dağıtılmayacak. Askeri ve sivil yöneticiler görevlerini terk ve teslim etmeyeceklerdir diyor. Şimdi şıklara bakalım. Milli mücadelenin milletle yapılacağı belirlenmiştir. Evet, kim kurtaracak ülkeyi? Millet kurtaracak. Silahlı mücadele yapılacağının işaretleri verildi. Nereden anladım ben? Orduları dağıtmayacağımızdan ben bunu anladım. İstanbul hükümetine karşı çıkılmıştır zaten. Ne diyor burada da? Milletin bağımsızlığını milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Bu bir karşı çıkıştır. Ve burada da İstanbul hükümeti ve padişah görevini yerine getirmemektedir diyor. Karşı çıkıyor. Ama A'da diyor ki, A şıkkında Mustafa Kemal bu genelge nedeniyle görevinden alınmıştır. Nerede yazıyor bu? Doğru bir bilgi aslında ama yok. Yazmadığı için cevabımız A şıkkı olacak.
Evet, 6. soru Büyük Millet Meclisi'nin açılışına dair bir görsel Cuma namazında. Şimdi bakalım. Büyük Millet Meclisi Anadolu'dan seçilen ve İstanbul'dan Ankara'ya kaçabilen milletvekillerinin katılımıyla 23 Nisan 1920'de açıldı. Paşa ilk meclise Ankara milletvekili olarak katıldı. Ardından da meclis başkanlığına seçilmiş. Azınlık milletvekili yokmuş. Bak, azınlık milletvekili yoksa bu nasıl bir meclistir? Milli bir meclistir. Zaten Anadolu'dan seçilenler de var. Şimdi meclis toplantısında şu kararlar almıştır. Ulusal iradeyi vatanın geleceğine hakim kılmak esastır. Hangi kavrama ulaştım ben buradan? Ulusal egemenlik kavramına. Nerede yazıyor hocam bu? Anda 4'te. Milli iradeyi üstün gören bir meclis yapısı benimsenmiştir. Evet, ulusal iradeyi vatanın geleceğine hakim kılıyoruz. TBMM'nin üstünde hiçbir güç ve makam yoktur diyor. Kim yok sayıldı o zaman? Bununla birlikte Osmanlı hükümeti ve saltanat yok sayıldı. Yasama, yürütme, yargı yetkileri TBMM'ye aittir. Yani güçler birliği var. Biz bu güçler birliğini neden uygulamıştık? Hızlı karar alıp uygulayabilmek için. Gördüğünüz gibi gençler bu şekilde eşleştirme yapacağız. Cevabımız 1, 2, 3 ve 4. Böyle bir soru bekliyorum LGS'de. Güzel bir soru. Bu soruyu unutmayalım. Evet, 7. Şimdi TBMM'ye karşı yapılan ayaklanmalarla ilgili bir soru yeniden. Şimdi bilgiye göre ve haritaya göre aşağıdaki ayaklanmalardan hangisinin İstanbul hükümeti ve İtilaf Devletleri tarafından desteklendiği söylenemez. Şimdi bunlar bilgi sorusu direkt. Bu nedir bu? Demirci Mehmet Efe ayaklanması. Demirci Mehmet Efe Kuvayi Milliyecilerin kurduğu ayaklanmalardır. Kuvayi Milliyeciler neden isyan çıkarmıştı? Ordu içinde yer almak istemeyen Kuvayi Milliyecilerin bir kısmı ise toprak talebinde bulunan işte ayrılıkçı Kürt isyancılarınca çıkartılmıştır diyor. Yani düzenli orduya katılmak istemediği için Demirci Mehmet Efe ve Çerkez Ethem ayaklanmaları çıkartılmıştır. Burada cevabımız A şıkkı olacak. Evet, 8 gene cemiyetlerle ilgili bir soru. Şemanın başlığının aşağıdaki hangisi olduğu söylenebilir diyor. Trakya Paşa ile İzmir Müdafaa Hukuk, Trabzon, Şark, Kilikya Cemiyeti, Milli Kongre. Bu cemiyetlerin hepsi yararlı cemiyetlerdi. Yani bizim için milli cemiyetlerdir diyoruz. 8'de C şıkkı olacak. Evet, bizim için kabus senaryosu, Sevr Anlaşması. Şimdi Mustafa Kemal demiş ki siyasi, adli ve mali bağımsızlığımızı imhaya ve sonuç olarak yaşama hakkımızı inkar ve ortadan kaldırmaya yönelik olan Sevr Anlaşması bizce mevcut değildir diyerek Sevr'i yok saymıştır. Siyasi maddelerine göre Osmanlı Devleti'nin sınırları, rezalet, gördüğünüz gibi sınırlar.
Renk renk verilmiş. Bakalım Güneydoğu Anadolu, Çukurova, Lübnan, Suriye Fransa'ya verilmiştir. Bakalım Suriye, Lübnan, işte bu bölge kime verilmiş? Fransa'ya verilmiş. Doğru. Renkten baktığımızda bunu zaten burada görebiliyoruz. Doğu Trakya, Batı Anadolu ve Ege Adaları Yunanistan'a verilmiştir. Maalesef bu bölge Ege Adaları ve Batı Trakya işte gördüğünüz gibi Yunanistan'a verilmiştir. Mustafa Kemal'in çabalarıyla belirlenen misak-ı milli sınırları korunmuştur. Hayır. Hiç misak-ı milli sınırların korunmuş gibi bir hali var mı? Korunsaydı bizim ülkemizin sınırları gördüğünüz gibi şu şekilde kabataslak çiziyorum olacaktı. Ama tabii ki korunamadı. Cevabımız C olacak. Evet, 10. Bilgilere göre Manastır askeri yıllarının Mustafa Kemal'e etkisi için hangisi söylenebilir diyor. Bakalım. Namık Kemal, Mehmet Emin Yurdakul bunlardan etkilenmiş. Ömer Naci sayesinde edebiyata yönelmiş. Mehmet Tevfik Bey sayesinde tarihi öğrenmiş. Yabancı devletlerin manastıra müdahaleleri Mustafa Kemal'in Türklerin geleceği konusunda düşünmesini sağladı. Demek ki Mustafa Kemal'in neyi gelişti? Düşünce yapısı, fikir yapısı gelişti. 10. sorumuzun cevabı da A şıkkı olacak. Teşekkür ediyorum. Görüşürüz.